Şimdi nerede kalmıştık? Tabanımızı tığlamıştık. Bu modelimizi yapıyorduk. Bu modelimizi yapabilmek için ilk önce tabanımızı tığladık. Daha sonra da iç tabanını yapacağız. Yani şu iç kısmını yapacağız. Şimdi ben bunun bir tanesini hazırladım. Bunun da şu kısmını on bir tane sık iğne yapıyoruz. Bu kısmına on üç tane trabzan yapıyoruz. Sona geldiğimizde yedi trabzanla tek dalın içine yedi trabzan yapıp dönüyoruz. Topuğa geldiğimizde de buraya altı tane sık iğne yaparak üst sıraya geçeceğiz. Şimdi başlayalım. Zincirimizi çekelim ilk önce. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. Ben burada fazladan fazladan zincir çekiyorum. Sonradan onu değiştirebiliyorum. Yani gördüğünüz gibi sayının bir önemi yok. Sadece sık iğneleri ve trabzanları yaparken sayacağız. Burada iki taneyi bu ilmenin haricinde iki taneyi atlıyorum. Üçüncüye batıyorum. Sık iğnelerimi sayıyorum. bir, iki, tek dalına batıyoruz. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Sadece bu ilk sırada saymamız yeterli olacak. İlmeği alıyoruz. Burada trabzan yapacağız on üç tane. İkili trabzan yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş. Hızlı yapmıyorum anlaşılır olsun diye. altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. Şimdi on üç tane trabzanımızı yaptık. on üç tane trabzanımızı yaptık. Şimdi buraya yedi tane trabzan yapacağız. Yine aynı ikili trabzan yapacağız. Bunu ben ikili alıyorum böyle delik olmasın diye. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tane trabzanı yaparak burada yuvarlak bir form elde ettik. Burada sayımız karışmasın, yedi taneyi bilelim diye mandal takalım. iki, dört, altı, iki, dört, altı, yedi tanenin hemen şuraya takalım bunu. Sonradan işimiz kolay olsun. Tekrar geri dönüyoruz. on üç tane trabzanı sayıyoruz. bir, iki, üç. Alttan ipi ilerletiyorum, böyle gizliyorum gördüğünüz gibi. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üçüncüyü çakma trabzan yapalım ki burada şu yuvarlak formu elde edebilelim diye. Şimdi on bir tane sık iğne sayıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir sık iğnemizi de tamamladık. Şimdi burada kalan bu boşluğa fazla yaptığımız zincirlere altı tane sık iğne yapıyoruz içine. bir, iki, üç, dört, beş, altı sık iğnemizi yaptık. Burası topuk olacak. Hemen yanındaki ilmeğin içine kaydırma yapıyoruz. İki zincir çekiyoruz. Şimdi bu üstünü saymamıza gerek yok. İkili trabzan yaparak devam edeceğiz. Burnuna kadar geleceğiz bunun. Saymadan gelebiliriz. Şimdi mandalın olduğu yere kadar geliyoruz. Bunu çıkartalım. Çift dolduracağız bunları. Çift trabzan yapacağız buraya. yedi tane. bir, iki, aynı yere batarak yapıyoruz. üç, dört, dördüncü çiftimiz bu. beş, altı, yedi. Yedinci çiftimizi yaptık şimdi. Mandalımızı yine koyalım çünkü lazım olacak. <clears throat> Şu ilk çiftimizi mandalımızı taktık. Şimdi ilk başta yedi tane trabzan yapmıştık. Daha sonra bu yedi tane trabzanın üzerine her bir trabzanın içine çift batarak on dört tane trabzan yaptık. Yani yedi tane çift trabzanımız oldu. Kalanını saymamıza gerek yok. Topuğa gelene kadar. Topuğa gelene kadar yine aynı şekilde ikili trabzan yapmaya devam ediyoruz. Topuğa bıraktı, ayırdığımız altı tane sık iğneye kadar trabzan yapalım. Yine görüşelim. Burada altı tane sık iğnemiz kaldı. Yine altı sık iğnemizi de burunda yaptığımız gibi çift trabzan yapıyoruz. bir, bir çift, aynı yere batıyoruz. iki çift, üç çift, dört çift, beş çift, altı çift. Yani on iki tane trabzan yaptık. altı çiftten oluşuyor. Şimdi bunu da yine hemen yanındakinin şuraya böyle çift alarak kaydırma yapıyoruz. iki zincir çekiyoruz ve yanındakine batarak trabzan yapmaya devam ediyoruz. Bu sırayı da yine ikili trabzan yapıyoruz. Burun kısmına gelene kadar. Umarım çok vaktinizi almadan basit bir şekilde tarif ediyorumdur. Hızlı da yapmak istemiyorum ki rahat rahat görün.
Sık te, ikili trabzanımızı yaparak çiftlerimize kadar geliyoruz. Az kaldı. Umarım sıkılmıyorsunuzdur. Ben çok keyif alarak yapıyorum. Şimdi burada burun kısmında birinci çiftimizin içine yine çift yapıyoruz. Yanındakine tek trabzan yapıyoruz. Bu sırada da çift, tek, çift, tek, yine çift, tek, çift, tek, çift, tek. Son çiftimiz kaldı. Onu da çift yapıyoruz. Sonra bu sırayı yine topuğa kadar trabzan yapıyoruz. Nereye kadar? Topukta yaptığımız bu çiftlere kadar. Topuğumuza kadar geldik. Buradaki ilk çiftimize geldik. Yine aynısını yapıyoruz. Çift, tek. Bu altı taneyi de yine aynı şekilde bir çift bir tek yapıyoruz. Çift, tek. Yine çift, tek, çift, tek, çift, Tek. Son çiftimizin üstünü de çift olarak yapıyoruz. Yanındakine hemen şöyle ikili alıyoruz ve kaydırıyoruz. Şimdi burada da iki zincir çekip trabzanla devam edeceğiz. Bu tabanımız normalde normalde bu ilk yaptığımız sırayla beraber bir, iki, üç sıra olacak. Son sıramızı sık iğne yaparak yapacağız. Şimdi biz burada bir, iki, bir, iki, üç sıramızı yaptık. Böyle oldu. Bunlarımızı yaptık. Evet. bir, iki, üç sıra trabzanımızı yaptık. bir, iki, üç sıramızı yaptık. Şimdi son sık iğnemizi yapacağız. Burada zincirimizi çektik. Hatta bunu bir zincir çekelim. Aynı trabzan yapar gibi sık iğne yaparak devam ediyoruz. Kalıbımıza tam olsun diye bu şekilde yapıyoruz bunu. İşlem aynı. Çiftlere gelene kadar sık iğne ile ilerliyoruz. Sık iğne yapıyoruz. Böyle almadan batıyoruz, çıkıyoruz. Burada da yine burun kısmımızda ilk çiftimize gelene kadar sık iğne ile ilerledik. İlk çiftimize geldik. Burada ilk çiftimizin içine çift sık iğne yapıyoruz. Arada iki tane tek, daha sonra burada bakın yine çift var. Bu çiftin içine çift sık iğne yapıyoruz. bir, iki, çift. bir, iki, Çift. Bir, iki, çift. Tabanımızın son sırası bu. İç tabanımızın. Bir, iki, çift. Burada son iki tek bir çiftimiz kaldı. Bir, iki, çift. Şimdi topuğa kadar sık iğne yapacağız. Bu şekilde sık iğne yapalım. Topuğa geldiğimizde tekrar görüşelim. Topuğa geldik. Yine ilk çiftimizin içine batıyoruz. Çift olarak batıyoruz. İki tek yapıyoruz. Çift sık iğne, iki tek sık iğne. Şöyle göstereyim. Burada çiftimiz vardı. Aynı yere batıyoruz. Bir, iki, çift sık iğne oldu. Bir, iki, tek tek yaptık. Yine çift sık iğne, iki tek, çift, iki tek ve son çiftimizi yaptık. Şimdi burada ipimizi keselim. Yine bu şekilde tığımızı arkadan alıyoruz. İkisini birden alıyoruz. İpimizi geçiriyoruz. Hemen bir önceki ilmeğin alttan tığımızı sokuyoruz. İpimizi buradan çekiyoruz. Sanki bunu örmüşüz gibi güzel bir görüntü veriyor. Burada da ipimizi sabitliyoruz. Bu ipler altta kalacağı için hiç sıkıntı değil. Mandalımızı da çıkartalım.
Düzelttiğimizde tabanımız hazır. Tabanlarımız bu şekilde olacak. Fazla vaktinizi alıp sizi sıkmak istemiyorum. Ve daha anlaşılır olabilmesi için ayrı ayrı çekim yaparak modeli tanıtmak istiyorum. Bu modelimizin üst kısmına geldi şimdi sıra. Biz tabi bunu yeşil ipimizle yapacağız. Yeşil ipimizi taban tığlarken numarasını vermiştik. Şimdi tekrar veriyorum. Bu ip numaramız bu şekilde. Etrofil inci kullandık biz bu modelimizde. Normalde nako pırlanta da oluyor, etrofil inci de oluyor. Çünkü bu iplerin formu gerçekten güzel, tüylenme yapmıyor daha sonra. yüzde yüz akrilik diye geçiyor. Bu modelimizi yeşil ipimizle yapacağız. Umarım anlaşılır bir video olmuştur. Daha sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın. Ha, bir de unutmadan, e, bu modelimizi yapmadan önce taban birleştirmeyi yapmayacağız. Çünkü tabanı birleştirerek yaptığımız zaman şu üstünü örmek gerçekten çok zor oluyor. Ama bu tabanın üstüne üstünü örerek bu modelimizi bitirdikten sonra taban birleştirmesini yaparsak daha kolay oluyor. Hem örmesi kolay hem de şu görüntü çok hoş oluyor birleştirmede. Bizim tabanımız biliyorsunuz ince bir tabandı ama biz puf taban görüntüsü veriyoruz buna. Çok şık olacak inşallah. Siz de yapabilirsiniz. Emin olun, çok kolay bir model. İstediğiniz renkte, istediğiniz numarada yapabilirsiniz. Bu sefer gerçekten hoşça kalın. Bay bay.